Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün A P Twitch bufflanmış. Biz de hemen videosunu çekelim dedik. Baya sağlam bir şey olduğu söyleniyor. Bakalım.
Shaco'da flash yok.
Eyvallah. Q açtım sandım kanka. Q'ya basıp üstüne yürüyorum. <laughs> Ulan Q açmamışım ki.
Alışkanlık.
Bu arada full artı full A P gideceğiz arkadaşlar. Yani yayında zaten bir hafif, bir çok hafif bir sadece Nashor olaraktan da bir A P yapmıştık. Ama dedik full A P de yapalım. Şansımıza bir de buff gelmiş. Kanka ne oldu lan?
Ne güzel oldu.
Ne oldu oğlum?
Şifa. Nasus buff yedi. Herkes oynayacak şimdi.
Ne oldu?
Q'sunun range'i arttı artık, uzaktan Q atabilecek.
Harbi.
Ultisi birazcık boyutu artıyor falan ve böyle biraz garip bir şeyler oldu.
Kayle kadar uzaktan da vurmaz tabi de.
Ama Q'sunun yani hocam o. Ama hani yakıncı şampiyonların menzilinin artması kanka çok etkiliyor. Aha.
Benim W yok.
Tamam.
Kanka bu kill'i almam çok zor. Sendeyiz o yüzden. Hayır ya, cana bak!
Ölmedi ya ya.
Kanka.
Ne oldu hocam?
İsim var mı?
Yok. İki saniye.
Tamam, genci tut kanka. Şaka var usta çalla. Bilmeyen yoktur. Orada kaç tane kutu var kim bilir.
Bakalım.
Bence öyle bizzat kafa ataraktan tecrübe etmeyelim. Ve Shaco görünmez gelip bana da vurabilir. Hesaba katalım. Bu bot lane aşkı kanka.
Seviyorlar bot lane'i ya.
Harbiden ya. Arkadaş bu kadar seviyorsanız hep sevin. Q attı büyük ihtimalle.
Öldü.
Ölme. Çıkışını her zaman hazırlamıştır. Var mı Pix'in?
Yok. Yok işte.
Abi aa, canları bir oluyor hep.
Ah.
Çok tilt ya. Ne yapalım bunlara bak, nişancı ayı. on beş fazla vur lan, gel lan buraya.
Sen niye A D'ye gidiyorsun oğlum?
A D gitmiyorum, sadece uzun kılıç aldım.
Ha, az, az önce hayır az önce bir tane daha A D eşyası aldım da.
Lan şurada da var oğlum bu eşya.
Sattım sen.
Yo. Kardeş.
Ya!
Tilt mi oyun? Oyun tilt. Tamam. Karakter daha tilt olacak. Bunu biliyorum. O yüzden rahat rahat oynayacağım.
Zeki görmüyoruz.
Evet.
Çık çık.
Bizdedir. Aa, tapta.
Ha, değilmiş değilmiş değilmiş.
Güzel bitkinlik aldık.
Yani. Gayet okey. Benimki duruyor. Sen Shaco'ya E bıraksan onu biz görebiliyoruz mu? Yoksa ne oluyor?
Evet görebiliyoruz. Görebiliyoruz. Q atarsa görebiliyoruz. Dal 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 dal.
Aldım. Nice. Flash yok.
Güzel.
Q'su da yok.
Bekleyebilirim.
Kanka sana geliyor.
Ha, sen de. Şurada gördüm. Güzel.
Let's go. Ölmeyeyim ama lütfen. Kutular vurmayın bana.
Bitireceğim. Aa, öldüm.
Oo ben öldüm Zeki. Tamam Zeki öldüm. Zeki ölemedim. Wave ittik. Wave çok kötü kalıyordu. Böyle iyi. Şimdi donduramayacaklar. Kanka şöyle şöyle yaptım. Uzun kılıcı satacaktık eninde sonunda. Sattım bitirdim de şöyle geliyorum. Usta. Usta.
Tamam devam et sen de.
Adam mevzuya katıldı.
Vur hocam onu. Aa, Shaco da geliyor. Adro adro şuraya git.
Lan LeBlanc niye öldü?
<laughs> En
LeBlanc kaza kurşununa gittin. Kusura bakma LeBlanc.
Tamam.
Yanlışlıkla seni de aldık artık.
Güzel flash iyiydi.
Eyvallah da bunu almıyor. Jarvan alsın kendi ya. İşim gücüm var.
Ama çarpıyor. Ben bir gideyim ona yardıma.
Ben lane'i ittireyim geleceğim. Ne yapalım? Kuleye vuralım mı bedava? Gelmesene gelmesene kanka.
Vur, vur.
İki barikat bir kill parası çıksa şöyle. Tamam orada olanlar olsun. Boş ver orayı. Jarvan ölmüyor ki.
Adam. Adam ölmüyor.
Ben buradan bir kill parası çıkarttım kendime. bin dokuz yüz altınım var Eray.
Tamam dönelim. Ayakkabı al. Bir tane de şey yap.
Öyle yapacağım. Birini görürsem vururum. Ciddi söylüyorum, durur vururum birini görürsem.
Tamam döndüm.
Vurmadım kanka.
Aa, son anda gördüm seni.
Neden vurmadım? Bak. Plan yaptım. Ben buna vursam keseceğim, öleceğim belki de. Tamam mı? Ben ölüyken sen gideceksin, öleceksin. Sonra ben tilt olacağım, gideceğim, bir daha öleceğim. Üç kere ölecektim. Haksız mıyım?
Haklısın.
Hep böyle oluyor. O yüzden vurmadım. Ne yapalım?
Kas, keselim ya.
Zek gelecek ya.
Bu arada Zac geliyor. Ay daha midde o. Ama bota doğru yürüyor bak geliyor.
E'ye basamadım kanka. Hep buzu ne ara bitirmiş? Shaco'nun beş kili var lan. Bak gram mı eklemiyordum hep buz atacağını. Harbi şok oldum ya. Yerime tak diye sabitledi kesti bakayım.
Kule mi vurdu sana?
Böyle vurmuş, bir tane vurmuş. iki yüz vurmuş. Bunun tadı berbat diyor.
Aha E'ye bastım. Piyasada gözükecek. Bak gözüküyor. Aa ama bitti. Süresi bitti.
Öldüm.
Öldüm.
Öldüm yani. Dümdüz öldüm. Harbi öldüm. Adam patlattı kanka. Kanka burayı taradım ben. Ward varmış. Direkt şurada.
Şurada.
Baksa bak. Öldük LeBlanc'a.
Aha.
Kanka vurduğum hasar o kadar küçümsüyor ki.
Tamam. Onu komple sal.
Bak.
E'm var mı? Of. Yakarak keseceğim mi bakalım.
Yanabilir. Yanabilir bu arada. Daha yakıyorum. Bitti.
Aga be.
Ve on iki canı falan var.
Evet evet çok az canımla kaçtı.
Aatrox'a bakalım. Bakabilir miyiz?
Gidelim.
Ben beğendim ya bu A P Twitch'i. Ama erken oyun çok zor. Yani şu an hala zorlanıyoruz.
Evet evet.
Normal bir Twitch iki eşya olunca vuruyor. Ama bu da full build olunca bir canavar gibi vuruyor yani. Kanka. Nasıl olmuş oğlum?
O, o zaten çok güçlü şu an.
Adam bam bam indiriyor.
Ultisi boyut falan artışı sağlıyormuş. Merak ettim lan. Nasıl bir şey olacak acaba?
Evet büyütüyor ya ulti atınca.
Hayır hayır daha da büyük şey, şey oranlayınca daha çok büyüyecekmiş artık. Yani değişikliği çok hatırlamıyorum ama.
Canıdır.
Aha, koş ta tara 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 tara.
A D'sidir. Kanka vuruyorum ben hala.
Tamam tamam devam et. Tamam öldü o zaten.
Ölür ona. Nereye kaç?
Aha altı.
Ya kaçamıyoruz ki bundan. Orada hasar güzel. Bayağı vuruyor yani.
Çok iyi. Pasifiyle yakarak öldürmesi çok tatlı.
Harbi o bırakıyorsun ve kendi gidiyor seksen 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 vuruyor ya. İnanılmaz bir hasarı var.
Tanklara karşı iş yapıyor bayağı.
Bu Aatrox'un hali ne ya?
Yani yetenek. Şey, zayıflandı bir de bu ha. Eşyasında nerflendi ya Aatrox'un.
Pek öyle durmuyor. Hala halinden çok memnun gibi Aatrox denen arkadaş.
Vur hocam vur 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 vur. Ne?
Oha! Ne?
Kaç vurdun?
Kanka sekiz yüz falan vurdum. Gitti ki bu pasiften yandın sen.
Ben hepinizi alacağım.
Çürü dedi ve çürüdü.
Abi, harbi çürüttü yani. Aatrox'a ne vurdum lan? Vay arkadaş. Bak onu o kadar vurmayı beklemiyordum. Tamam Shaco tek gidecekti. O planlarımız dahilinde ama Aatrox olayı sürpriz oldu yani.
Acaba Nasus'un support'u da oynanır mı lan? W'su saldırı hızı nerfle, e, bufflandı, hareket hızını bufflattılar ya.
Senna'yla mı?
Çok kanser bir şey.
Senna'yla mı?
Yani senaryo değil ya, normal A P'siyle E ile dürtüyorlar ya.
Senna'yla da denenebilir. Farmları alsın stack'le. Gel.
Gel kanka.
Lan lan ben kaldım.
Lan nasıl kaldın? Nasıl kaldın? Ben kaldım kardeş dedi Adro.
Aatrox'u kestim kanka. Vurmasın ama can dolduruyor. <laughs> Vurmasın.
Hocam o damage ne?
Ya oğlum kesiyordu yani. Hiç vuramasaydı yanarak ölecekti biliyor musun?
Sen nasıl geçmedin lan? Evet evet. <laughs> Sen nasıl kaldın orada ben anlamadım.
Ben nasıl kaldım harbiden?
Rita seni sevmiyor.
Almadı beni ya. Ejderi almıyorlar. Biz de alalım. Bulut niye alınmaz ki? Mis gibi ejder.
Çürüdü hocam. Yak hocam.
Hocam bunlar ölüyor zaten. Onda bir sıkıntımız yok.
Sen E ile çekince bitiriyormuş.
Hiçbir sıkıntı. Bak ejdere bak şimdi.
bir K. bir K.
sekiz yüz dokuz yüz bir şey orada.
sekiz yüz. Aynen.
Yakması inanılmaz bir hasar zaten.
Ya A P'lerin orman şeylerini vurma işi biraz az.
Zeke.
A P vursa da böyle ya. Orman yaratıkları az vurur ama yarat adamlara çok vuruyor.
Evet evet. Bak şimdi mesela. Oo. Da hasarı gördün mü çekişi?
Evet evet.
Birden adamın cambar yok oldu. Hangi cambarı?
A P'si zevkli ya. W'su bak slow'unu görüyor musun? Çok iğrenç mesela orada.
Değişik. Çok değişik. Baron'a gitmeyelim. Daha ben full build olup eğlenmek istiyorum. Ultim döndü Eray.
Aha geliyorum.
Böyle bir güzellik de var. Kanka yanabilirler. Ama yok, çok vurmamış.
O kadar da yanamıyorlar ya.
Hala ayıkamadı.
Gerçi
Fake'i kesiyor. Aha. LeBlanc'ı gördüğünü yaktı LeBlanc'o.
Aha koş tara. <laughs> Aa, belli hangisi.
Oğlum sen niye kendin girdin bir de?
Yanarak öldürse ya.
Çekeyim mi sen uğraşma. Heh.
Tamam çık çık çık.
Çıkalım.
Mesela.
Çıkalım. Aatrox oyun tut. Aatrox abim tut oyunu Kai'Sa'yla. Seviyoruz sizi abim. Ne alacağız usta?
Vallahi kanka her şey gider.
E ne alsak gidiyor zaten çara. A P yaz al ne istiyorsan. Hiçlik değneği olabilir.
Ee, bakalım. Hiçlik deneyimi al mantıklı.
Ufuk getiren olabilir.
O da olabilir. Şey merak ediyorum. Ufuk getireni aldığında pasifin tetiklemiyor mu acaba? Bence tetiklemiyor ama.
Uzaktan vuruyorsa yedi yüz menzil uzaktan tetikler kanka.
O zaman sürekli görüş olacak adamın üstünde. <laughs>
Tabi o da bir görüşünü verdirtmez de hasarını verdirtir herhalde.
altı saniye.
Ben Kai'Sa'ya vuracağım. Azek çaldı. Nerede lan?
E'yle çeksene. Ne?
Oha! Oha! Bika!
Bir dakika. Şey.
Kanka! İki yüklü adama bir K çektim eyle.
üç, üç filandı yani. iki üçtü cidden çok azdı. beş yük yap kanka.
Neye basayım Shaco? Shaco'dan nefret ediyorum. Shaco'dan nefret ediyorum Part iki.
Abi o ne ya?
Abi. Abi abi abi. Erken önde çektiğin acıları kanka. Gerçekten late'de çıkartıyor.
Base'e double atsana.
Nereye ustam? Öldün haberin yok.
Oo,
<laughs> Kanka bu ne oğlum? A P Twitch bufflanmış.
daha beş yıl alacaktı.
Böyle bir şey olmuş. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Şimdi hasar tablosuna bakalım. Ne kadar vurduk, ardından kaçalım. elli üç K damage. G G. Güzel. Güzel hasar.